Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Beklenilen K Y K yurt başvuruları başladı. Bu videoda özetle pratik bir şekilde ancak adım adım nasıl başvuru yapacağız bahsetmek istiyorum sizlere. K Y K burs başvuruları şu anda yapılmayacak. Onun ayrıdan bir başvurusu olacak. Onun başvurusu başladığında da yine sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Öncelikle E-Devlet'e giriyoruz. E-Devlet şifremiz vardı. Tıpkı e-kayıt olduğumuz gibi aynı şekilde E-Devlet'e girelim. Sisteme girdikten sonra arama butonuna K Y K yurt başvurusu yazalım. Gençlik Spor Bakanlığı'nın K Y K yurt başvurusunu gördükten sonra tıklayalım oraya. Şimdi başvurunuzu yapmadan önce bilgilendirme metnini dikkatlice okuyun, ardından kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyerek işleme devam ediniz. Burada yurt başvuruları değerlendirilmeyecek öğrenciler detaylandırılmış arkadaşlar. İşte ben size geçen videolarda bahsetmiştim. Örgün eğitimde olmayanlar, disiplin cezası alanlar, sabıka kaydı olanlar, bir hastalığı, rahatsızlığı olanlar, ailesiyle aynı il ilçede yaşayanlar başvuramıyor. Buradaki bilgileri dikkatlice okuyalım. Kabul ediyorum seçeneğini seçip tıklayalım. Açılan ekranda kimlik bilgileriniz yer alacak. Kontrol edin. Doğruluğundan emin olun. Kimlik bilgilerimin doğruluğuna ait sorumluluğu üzerime aldığımı kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyerek işleme devam edelim. Öğrenim bilgilerinizi kontrol edelim. Başvuru alanında iki seçenek oluşuyor. Ö S Y M ve ara sınıf Y K S ile örgün yükseköğrenim programına kayıt yaptırdıysanız Ö S Y M, daha önceden bir üniversite öğrencisiyseniz yüksek lisans ve doktora hariç ara sınıf öğrencisi olarak başvuru yapmanız gerekiyor. Başvuru alanının Ö S Y M olarak işaretlenmesi, başvuru türünün sadece ön lisans ve lisans olarak, başvuru alanını ara sınıf olarak işaretlediyseniz başvuru türü ön lisans ve lisans şeklinde sıralı olarak görülecektir. Size ait olan öğrenim türünü seçin ve işleme devam edin. Seçtiğim öğrenim bilgilerinin doğruluğunu onaylıyorum kutucuğunu işaretleyerek devam edelim. Eğer okulda, fakültede, bölümde, sınıfta hata olduğunu düşünüyorsanız okulunuzun öğrenci işleriyle iletişime geçin. Başvuru yaptığınız bölümün bulunduğu il ve ilçe bilgilendirme metnini de dikkatli bir şekilde okuyun ve doğruluğundan emin olduktan sonra okul, fakülte, bölüm, sınıf bilgilerimde hata olduğu takdirde yurtta kayıtlı kaldığım günlerin ücretini ödeyerek yurttan kaydımın silinmesini kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyerek işleme devam edin. Güncel iletişim bilgilerinizi kontrol edin. İletişim bilgilerinizde değişiklik varsa profilim kısmından bilgilerinizi güncelleyerek işleme devam edin. İl, ilçe, adres, e-posta, telefon ve özel ve özür durumunuz varsa ilgili seçeneği seçerek işleme devam edin. Kontrol edin. Buradakilerden biri Uyuyor mu? Şehit çocuğu, gazi kendisi vesaire. Yalnız burada şöyle önemli bir not. Şimdi burada beyan ediyorsunuz. Beyan etmiş olduğunuz özel ve özür durumunuzla ilgili kurum ya da kuruluşlardan yapılacak sorgulamalarda doğrulanamazsa özel ve özür durumunuz belgelendirmeniz gerekiyor. Ve belgenizi teslim etmediğiniz takdirde kayıtlı kaldığınız günlerin bedeli tahsil edilerek yanlış beyandan kaydınız silinecektir diye bir not. Özel durumunuzla ilgili bilgileri yine devam ediyoruz. Bakın onay metnini işaretleyip devam edelim. Buralar özel durum olanlarla ilgili arkadaşlar. Daha sonra nüfus il müdürlüklerinden temin edeceğiniz nüfus kayıt örneğini inceleyin. Anne baba durumunuza uygun olan seçeneği seçin. Nüfus kayıt örneği anne baba durumunuza uygun içerik taşımıyorsa mevcut olan durumu beyan ederek işleme devam edin. Aile bilgilerinde baba mesleği, gelir durumu, annenin gelir durumu, özür durumu, bunları güzelce yazalım. Burada beyan üzerinedir arkadaşlar. Sizin yazdıklarınız üzerine, ama gerekli görürse K Y K kurumlarla iletişime geçebilir. Yine doğruyu yazmak gerekiyor tabii ki bu noktada. Açılan ön izleme sayfası. Dikkatlice inceleyelim burayı. Bilgilerinizi doğru olarak girdiğinizden eminseniz kimlik bilgileriniz, öğrenim bilgileriniz, özel durumunuz, adres bilgileriniz, aile bilgileriniz ve başvur seçeneğini tıklıyoruz. Başvurunuz başarıyla alınmıştır. Bilgilerinizde değişiklik olması halinde başvuru süresinin sonuna kadar başvurunuzu güncelleyebilirsiniz. Onayladıktan sonra yazdır butonuyla yazdırabilirsiniz. Bu videoyu paylaştıktan sonra K Y K'dan yeni açıklamalar gelir de bir takım güncellemeler, yeni değişiklikler olursa yine size ek bir videoyla haber veririm arkadaşlar. Yurtlarla ilgili bilgilendirme, sonuçlarla ilgili bilgilendirme, K Y K'nın yaptığı tüm yurt açıklamaları ve hemen arkasından burslarla ilgili bilgilendirmelere devam edeceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Sizin de bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.